Merhaba arkadaşlar, ben Uğur. Yeni bir tadımlık videosuna hoş geldiniz diyorum sizlere. Stranded Deep, evet, Forest'a çok benziyor. Ee, ama biraz daha farklı, küçük küçük adalar var böyle. Yine bir uçaktan düşme olayı var. Hemen zaten girelim olaya, oyuna da olaya bir dalalım, şöyle göstereyim sizlere. Bu üç... Anam. Evet, uçakta başlıyoruz. Yalnız bu farklı bir şey. Diğeri The Forest biraz daha böyle şeydi. Hmm, fakir bir oyunda. <laughs> Bu özel jetimizdeyiz. Baksana şu rahatlığa bak. Baksana, git içki koy kendine diyor. Oh, oyun bizde şu an. Ya çok güzel ama ya grafikleri falan bu. Bir dört beş gün önce Steam'e geldi. otuz, otuz lira mıydı? otuz bir lira mıydı? Öyle bir şey. otuz birlerle başım dertte zaten anasını satayım. <laughs> Dying Light'tan biliyorsun. Neyse şöyle bir devam edelim bakalım. Vay vay vay, şuraya bak. Ben biraz oynadım. Bak diyor ki turuncular ee, craft yapabileceğin itemler diyor. Kesinlikle troll mü? Trolle. Pilotlara bir şey yapamıyorsun. Şöyle basılı tutunca sol klikle bak martini yap diyor bunlarla bak. Bunlar var. Yapıyorsun. Hop. Ha şey, taba bas diyor. Çakmağını al diyor. Şunu yeh diyor. O gitti. E. E ile aldı. Sonra içiyorsun. Son içkisi galiba bunun. Kalem malem alamıyor muyuz? Vay canım benim. Ben en iyisi koltuğuma geri döneyim. Evet. Geri dön diyor bence. O gazete. Lan harbiden tam bir özel, özel jet. Ha. Tek biz varız lan. Şuraya bak. Lüks içinde ama şimdi neler olacak acaba? Aha. Deprem oluyor diyeceğim de deprem de değil yani gökyüzünde. Bunlar ne lan? Oy oy oy, şuraya bak. Bağla kemeri bağla. Gerçi ne alta yarayacaksa. Huhu. Hayır gazetecik olmaz ya. Daha okumamışım onu. Baksana. Gene ikiye bölünme mi? Yok hayır. Burası direkt, burası delinmiş. Ulan çakma özel jet seni ya. Delik oluştu lan jette. Anam boğuluyorum. Doğru böyleydi değil mi? Nasıl çıkacağız lan? Yüz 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 yüz. Lifecraft'a gidiyor. Heyecandan tabii şaşırdık yolu. Aa burada. Can kurtaran simidim benim. Gel buraya. Oy ne olmuş buraya lan? Bunun merdiveni vardı. Ya zıpla ya, boş ver merdiveni. Çıktık valla. Vay arkadaş ya, güzel jetim gitti ya. Lan oyunda bile jetim olmuyor ya. Oyunda bile zenginliği tadamıyoruz. <laughs> Nasıl iş ya? Pilotlar öldü galiba ha? Evet başladık. Bakın böyle burada başlıyor. Böyle küçük küçük adalıcıklar var. Anasını satayım, çok uzaktalar lan. Şu gölge gölge görünüyor baksana. Şunu ver.
Böyle eyle alıyorsun böyle. Böyle yatın şeyin içinden, botun içinden süre süre götürüyor. Evet, geldik adamıza. İlk adamıza sen karaya çıkma. Ben bunun içine atmayacağım. Bıçak var, çakmak var, su var. İyi. Yemek neden yok. Şimdi hemen craft sistemine geçelim. Taşımız var ve çubuklarımız var. Ağaç e, kesme sistemi de güzel olmuş. Hoşuma gitti. Ve bu oyunda su altı da var. Su altı falan çok güzel, mercanlar falan. Onları da yaparız. Çünkü tadımlık olduğu için e, her şeyi yapmak istiyorum. Bu şey zaten. Ne derler? Taş bakıyorum ben şu an. E, canlı yayın yaparsam ben bunu o zaman çekerim. Ki daha alfa olduğu için şunları da alalım. Şu yukkadan ip veriyor. Eşyaları yaparken çok yardımcı oluyor. Bir süre sonra bir daha vurduğun zaman yine iki tane veriyor. Ben nerelere gelmişim? Nasıl bir ada lan? Büyük burası ha. Baksana, iki adanın birleşimi gibi. Normalde şu kadar bir şeyler. Köpek balıkları var oyunda. Taş lazım. Altı tane taş lazım. Hatta daha fazla lazım da. Taş çok sıkıntıydı. Yeni update geldi. Onunla sanki biraz daha artmış. Yengeçliklerimiz var burada. Bunları yiyeceğiz. Çubuklar var. Aa, pat- patates. <laughs> Çiğ çiğ yemeyeyim onları. Aa, bir tane tekne bulduk. Dur bakalım ne varmış bunda. Bazen sandık oluyor. Vallahi var. Ne var lan? Ana! Pusula verdi ama yerim yok. Tamam, sen dur burada. Pusulayı ne yapacağım lan ben? Şuraya bak ya. Issız bir yerdeyiz yani harbiden. Kimin haberi var? Özel jet ama. Aha, taş. Özel jet ama yani haberi yoksa kimsenin. Pilotlar gebermiştir büyük ihtimalle. Ne hikmetse zaten. Ya ne atacağım ben? Oo, taş bayağı olmuş ama lazım. Dur şu çubukları şuraya atayım da. Al al. Taşları arttırmışlar bak, bulunmuyordu bunlar harbiden. Çok iyi olmuş. Craft yapamıyordun. Şimdi craft sistemine de girişeceğiz. Nereye yapayım lan? Şuraya kurulayım. Benim şey orada değil mi? Bot orada. Şunları şöyle bir atayım. Q'la atıyorsunuz. Ay şunu da at. Craft sistemi hepsini bir araya atman gerekiyor. Daha kolay oluyor. O şekilde. Şunları da ver. Şimdi ilk başta tabii ki şey yapacağız. Acıkacak bu bir süre sonra. Doğal olarak. Hepsini bir yerde at. Şöyle sol klikle basılı tutuyorsun, şu işaret çıkıyor. Sana yapılacakları gösteriyor. Ben hammer yapabiliyoruz. Campfire, fire, ateş. E, bu da balta. Ben bir campfire yapayım şuraya. Yak. Çakmakla yaktık. Ve e, taş almam lazım buradan benim. altı tane. Şöyle attığın zaman yine çıkıyor bakın. Bası tutuyorsun. Fire pit. Hop. Bunu yapıyor. Ve e, sonrasında nasıl yapıyordu lan? İp lazımdı herhalde. Stick bir tane mi lazımdı acaba ya? Dur bakayım.
Çıktı mı? Çıkmadı. Stick lazım. O zaman hadi ağaç keselim. Ee, tabii ki bıçakla keseceğiz. <laughs> Balta yaparız illaki. Şöyle dibine dibine vuruyor. Bunlar da şey de oluyor. Bakın Hindistan cevizi. Onları da yiyelim. Hepsini yapmaya çalışayım. Bu bölümde her, ya tek bölüm olduğu için hepsini göstermeye çalışacağım size. Şöyle kesiyor yavaş yavaş. Hoppa, bak bunlar da düşüyor. Bunları bu arada F'ye basılı tuttuğun zaman saatine bakabiliyorsun. Sol kliğe basıyorsun, sana şey gösteriyor bak. Soldaki can, ortadaki açlık, sağdaki de susuzluk. Susuzluk. Şuna şöyle şöyle vuruyorsun. Yeşilken hop sana kokonat oluyor. Bitti mi her şey? Tabii ki bitmedi. Bir kere, ay pardon, bir kere vuruyorsun. Drink, drinkable diyor. Çıkıyor, e, içebiliyorsun bunu. Alıyorsun böyle. Oh, afiyet olsun. Sonra Q'la yere atıyorsun. Bıçağı gene alıyorsun. Geliyorsun. Daha bitmedi işimiz diyorsun. Biraz daha vuruyorsun böyle. Hoppa, ikiye ayrılıyor. Ne güzel yapmışlar ya. Bunları da oh. Oh, afiyetle yiyorsun. Böylece etinden sütünden yararlanmış oluyorsun. Tamam, ağacımız kırıldı ya. Bunu da bak şöyle gösterdiği üzere onu da bölmemiz gerekiyor. Hemen bölelim şöyle. Vur bağlım, vur vur. Ev falan yapalım bari de her şeyi bir göstermeye çalış bildiğim kadarıyla. Bak bölündü ya, bitmiyor. Bitti mi? Bitmez. Bir daha böyle vuruyorsun. Yardırıyorsun böyle böyle. Ama bu taşları eklemeleri çok güzel olmuş. Çok sıkıntıydı. Başka adalara gitmek gerekiyordu. Başka adalara da itemlerle gidemiyordun. Yani envanterine girenlerle anca. Bota koyayım götüreyim, öyle olmuyordu. Aha. üç tane stick, bir tane ip, bir tane de fire pit lazımmış. Hop böyle yapıyorsun. Bunu neden yaptık? Çünkü buraya yemek koyacağız. Şimdi bu ateş sönüyor arada. Şöyle eline stick alıp sol kliğe basınca içine şey yapıyor, destek yapıyor. Ama şu an yapamıyoruz çünkü varmış. Şunların hepsini bir yere atayım ben. Craft çünkü öyle oluyor. Hepsi yok olmuyor Allah'tan. Sen gel bakayım. <laughs> Canım benim. Böyle yersen zehirleniyorsun. Bunu böyle koyuyorsun. Oh ne güzel ses çıkıyor be. Karnım acıktı yemin ediyorum. Tamam şimdi balta yapalım. Hammer yapabiliyor, yapılıyor. Bir de hammer yaptık. Tamam. Hammer ne işe yarıyor? Hammer'la hiçbir şeye vuramıyorsunuz. Ee, hammer e, ev falan yapmaya yarıyor. Bir şey oluşturmaya yarıyor. Bu baltayı zaten standart biliyoruz. Ama tabii ki yatak falan yapmamız lazım. Akşam olunca hiç hoş olmuyor. Köpek balığı gelince müzik değişiyor. Birazdan denizin dibine dalacağım da. Bir şeyler daha yapalım. Ne yapıyorsun lan? Ağaç neredeydi bizim? Ha bu arada ağacın kökünde de kesmeniz gerekiyor. Şu yapraklı yer. Odun vermiyor bu. Bu başka. Bu yaprak veriyor büyük büyük. Bununla yatak falan yapabiliyorsun. Evin çatısını yapabiliyorsun. Bu oyun güzele benziyor ya. İleride inşallah daha büyük adalar gelir de. Bir de şu an düşman kimse yok sanırım. Sadece köpek balığı var. Ben onu gördüm.
Yani. Şöyle at bunları. Çubuk yok. Bir tane daha ağaç keseceğiz. Taş varsa alayım bu arada ha. Taş çok iyi olmuş ya. Dedim acaba ben demin oynadım biraz. Acaba dedim benim adaya özgü bir şey mi o taşlar da yok. Sanırım yani update geldi bugün. Aa bakta kaldı lan. Yo, dip dibeymiş. Bakta kalmamış. Oyun çok güzel. Aa pişti yemeğimiz. Hemen yiyelim. Aç mıyız ki? Değiliz tabii, demin Hindistan falan. Hop böyle sol klikle alıyorsun, geliyor. Katurt kuturt diyorsun. Bizim şey orada. Gitmesin de aman. Kürek bende Allah'tan yani şey yapabiliyorsun. Raft yapabiliyorsun. Onun niyetine yani. Onun üstüne binip gidiyorum falan filan. Raft'ta da bir şeyler ekleniyordu galiba. Ben geçen motor mu ne bulmuştum suyun dibinde. Suyun dibindeki eşyalar çok güzel ya. Onu çok güzel yapmışlar araştırma falan. Ama her yerde çıkmıyor tabii ki. Böyle su üzerinde görülebilen bir yer olması lazım. Ne bileyim teknenin ucu falan oluyor. Gerçi gizlenmiş de vardır da. Bakacağız. Saat kaç? İki çeyrek geçiyor. Video bitirince biraz bir yere gideceğim de acelem var. Balta istemiyorum. Ha şey. Hammer'ı alıyorsunuz. Böyle mavi oluyor. Ama bak demek ki Allah Allah bir şey eksik. Taş mı eksik acaba? Yatak olması lazımdı ama taş mı istiyor acaba? Şöyle biraz daha taş bakınalım. Taşçuk taşçuk. Var mı sandık? Yok. Gerçi öküz gibi taş buldum ama. Kullandık yani gördünüz. Lazım oluyor. Hindistan cevizleri. Sevmem ama. Adaya düştüğünüz zaman yani başka bir şansın da olmuyor. Gerçi yengeç falan yedik. Adamdaki lükse bak. Adam zengin işte ya. Adada bile zengin adam. <laughs> Yok mu taş falan? Oğlum şey yapacağım, yatak yapacağım. Acaba şey mi yetmiyor ya? Dur büyük ihtimalle o yetmiyor olabilir ha. Şuradan birazcık ip keselim. Bakalım öyle mi? Hop hop. Sanki dört tane istiyordu çünkü. Aa yok çıkmıyor ya hala. Bu arada sağ kliğe basıp tutunca itemi böyle çekebiliyorsunuz. Biraz daha ağaç keselim bakalım. Şuradan biraz daha yardıralım. Bir de yaprak keselim bir tane daha. Oralara dolduralım. Yani böyle craft sistemi. Böyle eşyalar alıyorsunuz. Bir yere böyle tıkıştırıyorsunuz. Ama hepsi gitmiyor yani yaptığınız zaman. O sadece lazım olanları alıyor. O gerekli eşyaları yapıyor. Diğerleri kalıyor yani. O güzel. Hepsi yok olsaydı çok saçma olurdu yani. Hiç de oynanmazdı.
Evet. Yer var mı? Var. O zaman şu, şu, onu değil. Heh. Şunu da kes bakalım. Bir sürü yaprak var anasını satayım. Dört tane çıkıyor içinden. Çürükleri ayırıyorsa. Aa doğru. Ayrıl dedim. Niye çıkmıyor? Ayrılması lazım. Köpek balıkları şu ana kadar saldırmadı bana. Denizde hatta e, yüzerek gittim ben diğer adaya. Uzun sürdü biraz ama. Saldırmadı. Geldi dibimde dolaştı. Ben geberttim. Şöyle at. Bitmedi mi? Heh. Yok abi. Taş lazım herhalde. Her şeyi koyduk. Dur ateşimiz sönmesin lan. Her şey varmış bizde. Şöyle gelip hop sağ klik yapıp hatta bir tane daha koy. Tamam. Ha böyle ya. Neymiş? dört tane ip, altı stick, dört tane rope. Ha stick eksikmiş. Ve e, balta gerek yokmuş. Şey, hammer'a gerek yokmuş. Şöyle yatağımızı yapalım. Oh, deniz manzaralı. Geceleri uyuyabiliyorsun sadece, bak böyle yazıyor. Şimdi başka ne yapalım? Bir de base yapalım hemen. Ondan sonra denize dalalım. Evet arkadaşlar, e, foundation, ben bunları kestim sıkılmayın diye. sekiz tane diyor. Buna böyle basıyorsun, tabi hammer'lı olacak. Böyle böyle istersen gökdelen yaparsın tabi. E, deli olman lazım, biraz delice oynaman <laughs> lazım onun için. Nereye koyalım ya? Şöyle zaten öylesine yaptığım için. Şöyle koydum. Bunu denize koyarsanız raft oluyor işte, böyle tekne oluyor. Evet, akşam oldu. Hemen biz uyuyalım da sabah olsun bir an önce. Taş aradım biraz da bulamadım galiba, kalmamış ya. O kadar çok taş topladık ki. Aha. Aa, yağmur yağıyor. Sönüyor mu? Ee, gündüz olmamış bu. Oha, ilk defa böyle bir atmosfer görüyorum bu oyunda. Abicim gündüz olsana ya. Bir daha uyuyabilir miyim? E, gece gibi şuraya bak, ben bir şey göremiyorum. Bir de ıslanacağım şimdi, ıslanıyorum daha doğrusu. Hasta olmak var mı acaba? Oo, çok acıkmışım ben. Sen gel gel. Krapçım kusura bakma. Ses çıkarttırdım sana ama bir fırt fırt yaptın ama. Gel gel. Piş çabuk. İşte balık da avlayabiliyoruz. Ama onun için spear yapmak lazım. Spear için de taş lazım. Şöyle bir bakınalım da varmış. Şu pusulayı alayım ben ya. Gerçi yerim yok ya. Bir dakika dur, dursun. Yerini biliyoruz zaten. Taş lazım. Daş. Daş yok mu daş? Daş yok midir? Daş, daş. Daş yok midir? Daş, daş.
Ya şu kayalardan taş sökme olayı olsa çok güzel olacak da. Sanırım yok yani. Yeni update'te de gelmedi diye biliyorum ama. Anca stick bulayım. Taş taş taş. O ne lan? Palm tree. Ha, ağaçlara tırmanabiliyorsunuz bu arada. Üstüne doğru gidiyorsun. Aa, taş mı o? Değilmiş. Hayaller görüyorum artık. Taş uğrunda. Vallahi yok ya. Tüh be. Şimdi benim ka- gözden kaçırdığım vardır kesin. <laughs> Şöyle ağaca çıkabiliyorsunuz, onu göstereyim bari. Hala benim gözüm taşta. Şöyle. Şöyle kokoları ağacı kırmadan da hop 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 düşürebilirsiniz. İnmesi biraz sıkıntı bende ama. Aa, yemeğim pişti. Yağmura rağmen pişti. Vallahi biliyorum. Diyorum helal olsun sana. Geldim. Yengecim benim. Of canım yengeç çekti. Ye ye. Oh. Bir altta da yaramadı ya. Taş bulamadım. Neyse artık diğer adaya gidince orada bulursak oradan yaparız. Şunu şöyle e, hammer'la basıp tutuyorsunuz. Bayağı bir item koydum ben buraya. Bak duvar diyor ama onun için tabii ki şey lazım. Pardon, e, çatı için support. Şöyle tık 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 tık. Stick yetecekmiş bilmiyorum. Çok gidiyor, deli gibi gidiyor. Hadi yeter. Vallahi yetti. Şey, bu duvar çatıyı yapalım. Hoba! Evet. Böyle işte her yeri tamamlamayacağım. Ee, ha duvar, duvar da yapılıyor. Heh. Böyle yapabiliyorsunuz, büyütebiliyorsunuz evinizi falan filan. Feş mekan. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Buradan bir tane stick alıyoruz. Buna koyamıyoruz. O zaman yağmur da dindi. Ee, atsam mı bunları ya? Yerim kalmayacak. Ne bileyim ya. Neyse başka adaya gidelim ya. Hadi gidek. Şeyli istiyorum ben. Böyle su altından gideyim de şeye, tekneme, e, botuma. Köpek balığı gelsin de ham etsin beni. Oo, ekrana bu gelmiş. Vay, bu yoktu. Güzel güzel. Hangisine girelim? Şuna gidek işte. Biraz sürecek gibi ama. <laughs> İdare edelim bağlım yani. Oy. Çek koçum çek. Çek çek. Yani bazen bu yok oluyor nedense bilmiyorum. Oyunu kaydedebiliyorsun işte. Oyunu kaydedince herhalde yok oluyor. Hoş olmuyor yani. Raf yapman lazım. Tamam raf yaptın da bu, bu kürek de olmuyor. Neyle çekeceksin? Elinle mi çekeceksin? Ha, sticklerle de olmuyor benim bildiğim kadarıyla. Stick var mı bende? Yok.
Bildiğim kadarıyla olmuyor. Şurada bir gömü bulsam dalacağım vallahi da bulamıyorum şu an, yok. Şöyle etrafa bakalım. Ucu çıkmış bir şey yok değil mi? Yok. Adamıza son kez bakalım. Büyük ihtimal dönmeyeceğiz oraya. Ama harbiden iyi adaya, adaya düşmüşüz. Büyük bir adaya düştük. sekiz tane taş buldum. Yuh yani. Şu an rekor kırdım ben o. Normalde ben var ya o fire pit'i bile yapamıyordum. altı tane istiyor ya. dört tane beş tane buluyordum. altıncısı gelmiyordu. Şimdi bir tane daha bulsaydım. Dedim köpek balığım geldi. Bir tane daha bulsaydım onu bölüyorsun ikiye vura vura vura. Ee, sharp çıkıyor. Sharp keskin taş çıkıyor iki tane. Ortadan ikiye bölünce. Onu da alıyorsun. Ee, spear yapabiliyorsun. Bir de bir şey daha yapılıyor. Bıçak bıçak. Bıçak yapıyorsun. O ya, yalnız yapmaları çok hoşuma gitti benim. Hani böyle e, şunu şunu demek istiyorum. Şuna baksana bak. İstediğim malzemeler neydi? Çubuk, ip ve taştı. Bak onlar görünüyor yani. Hani yapınca böyle bambaşka bir şey çıkarmıyor ortaya sana diyor. Ha, bunları kullandım bu olacak diyor. O güzel oldu o yüzden. Ee, neyse ben oraya gidince başlayayım buna. Geldik sayılır evet. Şuraya bak arkadaş ya. Ne güzel yapmışlar su altını. Aha. Vallahi bir yer bulduk lan. Gömü bulduk gömü. Oo çok güzel. Bunu istiyordum. Çok güzel oldu. Çok da hoş güzel oldu, tamam mı? Bu şeye artık ihtiyacım yok. Karaya kadar çıkar bunu. Çıkmıyor lan. Sen git içine gir. Bu adadan başka bir yere gitmeyeceğim ben. Şimdi hemen bir spear yapayım da onu göstereyim size ya. Bak taş var. İp var mı? İp yok. İpi de alalım. Anam o ne? Ha. Dedim kolundan tutmuş götürüyor mu dedim de. Şuradan hemen bir spear. Ama Britney değil. Şile. Şile yetiyor mu acaba? Ha pardon. Şunu ikiye böleceğiz. Sen gel bakayım. Şöyle vurmuyormuş gibi görünüyor ama vuruyor. Hop. Aslında bunu kötü yapmışlar. Vursa ya direkt. Bak bıçak yapabiliyorsun. Aha spear. Hop. Ver sen spear'ımı. Sen bir git aşağıda item bulabilirim çünkü. İç bunu. Git. Hmm. Dört tane yerim var. O kadar <laughs> şeyim ki sanki oradan gömüyle çıkacağım da. Bir bakalım. Balık da avlayayım size dur. Şuraya bak abi ne güzel ya. Ama ileride pek bir şey olmuyor tabii. Sen gel bakayım böyle. Hop alıyor. Tamam hadi git. Özgürsün. Nerede o? <laughs> Öl- ölüyor hayvan, ondan sonra özgürsün diyor. Tamam spear'ı al eline. Spear eskiden köpek balıklarına hasar veremiyordu. Yeni pekte düzelmiş öyle yazıyordu. Baktım. Keşke şunları Türkçe yazsalar. Aa çıkamıyorum.
Neden? Heh. Vallahi çıktım. Kaptan! Nasıl gidiyor kaptan? Biraz geç geldim galiba ha. Yıllar sonra bakın buradan açılıyor. Bunlar çok güzel ya. Hoba! Tabii nefesimize. Oha! Oo, motor buldum. Dur bir nefes alayım. Oksijen tüpü bulmuştum ben bir ara. Çok güzel ya. Suyun altına gidip gidip duruyordum. Tabii onun da zamanı vardı. Burada bir şey yok değil mi daha? Yok. Konsol burasını diyor. Dur bir daha alacağım ben nefes. Ne var abi burada? Of çok güzel ya. Ahtapot falan çıkmasın da var mı öyle bir şey? Bu var. Duct tape. Duct tape neydi? Bant mıydı? Bakın ekran morarmaya başlıyor artık. Oo, tarihi eser buldum lan. Kaç yüzyıllık vazo bu? Yok be. Aha. Huhu. Satır buldum ya lan. Bir daha bakacağım. Ama beklememiz lazım. Bak onu iyi yapmışlar. Hoba. Var mı gözüme? Balık mı lan bu? Mirdiven var. Mirdiven yatağı darmadağın etmişler. Evet budur. Anam çıkamıyorum. Heh. Buralar açılmıyor. Büyüle yani. Demin bir tane köpek balığı gelmişti ya. Nerede acaba? Köpek balığıyla yüzleşmek istiyorum. Bu motoru ne yapabiliriz? Dur dur bir şey deneyeceğim. Hemen geliyorum. Heh. Şöyle bir şey deneyeceğim de. Lan demin de dedim niye olmadı? altı tane de sekiz tane istiyormuş. Şöyle koydum bunu ben, tamam mı? Dur lan sakin ol. Uuu, party hard. <laughs> Şöyle üstüne koysak. Bunlar ne abi? Bak ip çıkıyor. Onunla bir şey yapabiliyoruz herhalde. Hay Allah'ım ya. Yer kalmadı ki. Şunları ver bir. O çok açılmasın da. Anam battı ya lan. Olmadı ya. Tabii ki olmaz. Koskoca şunun geminin motorunu buna takayım de. <laughs> Denemekten zarar gelmez değil mi? Köpek balığına dalacağım. Yeter artık. Dalıp bitireceğim. Nerede mızrağım? Zaten acıkınca ge- direkt geberiyor ya. Ben zamanı kalır sandım biraz da. Köpek balıkları. Nasılsınız? Gelin bir kapışak siz de ya. Adam mısınız oğlum siz? Şuraya bak ne güzel.
Gelin bir kapışak lan. Kimsiniz lan siz? Kimin mekanını kime artistik yapıyorsun? Kimin yüzgecini gösteriyorsun sen? Ben yüzgecimi göstereyim de sana o zaman gör. Anca suda git. Kolaysa gel karada peşime düş. Yok yemez. Niye ezik seni? Ezik. Balıkçık mı al? Aha geldi. Sen kimsin ha? Ağzını burnunu kırarım seni. Gel lan buraya. Kaçıyor. Oo evet. O köpek balığını kovalarken he. Gel lan. İnsan köpek balığını ısırdı. Gelsene oğlum buraya. Sen hayırdır? Kaçıyor lan. Kimsin lan sen? Ağzını burnunu kırarım. Gel lan buraya. Kuyruğuna koydum. Nefes alayım da ondan sonra dur devam edeceğiz. Gel buraya gel. Niye kaçıyorsun? Alamadım nefesimi zaten. Ölsene oğlum. Kimsin lan sen? Götüne götüne sokarım. <laughs> Aa arkadaşını mı çağırdın? Vay ezik oğlum ezik. Gel buraya gel. Dur. Ne yap? Bekle bir dakika. Ay ısırdı. Vay şerefsiz. Niye ısırıyorsun lan sen beni? Oğlum boğulacağım lan. Şerefsiz. Gel bir doğrayayım. Ağzını burnunu kırayım seni. Ben nefes alırken vuruyorsun anca değil mi? O zaman ben de böyle dur. Giderim. Isırma. Isırdı şerefsiz. Aa ölüyorum. Öldün mü? Aa götürüyor beni. Şş, bırak lan. Bırak lan şerefsiz. Ana aldı götürdü ya la beni. Sen kimsin oğlum? Taksi mi istedik lan? Taksiciliğe mi başladın? Yetmiyor mu? Köpek balığı maaşı. Gel lan buraya. Öleceğim zaten. Beni öldüreyim bari. Gelsene oğlum. Kaçma lan. Kaçıyor lan. <laughs> Şerefsiz. Boğularak öldürürüm sana ölmem lan. Vallahi ekrana bir şeyler oldu şu adam. <laughs> Ben tam göremiyorum. Vallahi kaçıyor şerefsiz ya. Ay. Ay. Lan ne oluyor? Hiçbir şey göremiyorum. Kaçayım, kaçabilir miyim? Kaçmıyorum lan. Kaçan kim? Kaçan kim oğlum? Kaçan senin gibi olsun. Sen ancak sen kaçarsın. Bak karanlık olduğu için karanlık olduğu için şu an yeniyorsun sen beni. Yoksa kendini bir alt sanma yani. Ezik. Kaç canım var lan? üç. İyi. Vay gerizekalı. Ana öldüremedi lan. Ölürüm sandım ama. <laughs> Ben de öldüremedim. Kaç kere vurdum ama ölmedi lan. Neyse arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Böyle bu. Bu ileride full sürme falan geçince canlı yayınlarda falan oynarız bunu. Belki de seri olur bilemiyorum ya. Ama canlı yayın oynarız büyük ihtimal. Hadi kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Söyleyemedim. Hadi hoşça kalın. Bay bay.